Herkese merhaba. Bugün 10 Kasım, yani Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 82. yıl dönümü bugün. Bu videoyu çekmeye başlamadan önce çok düşündüm. Ne yapmalıyım, nasıl bir video hazırlamalıyım, neyden bahsetmeliyim diye. Sonrasında baktım daha önce ne yapılmış ve Atatürk'ün hayatının anlatıldığı, hayatıyla ilgili detayların verildiği yüzlerce, binlerce videoya rastladım YouTube'da. Ben de bir tık daha farklı bir şey olur diye umut ederek bugün daha farklı bir konuya, biraz kendi alanımla ilgili olan bir konuya yönelmek istedim. Ve Atatürk'ün kültür ve sanatla ilişkisini biraz anlatmak istedim bugün. Herkesin bildiği gibi Atatürk çağdaşlaşma sürecinde birçok farklı yenilik getirmiştir ülkeye. Ve bu yeniliklerin içerisinde kültür sanata verdiği önem yadsınamayacak derecede önemlidir. Yeni kurulan cumhuriyetin ancak bu değerler üzerinde ayakta kalacağını söylemiştir Atatürk hep. Kurtuluş Savaşı biter bitmez yeni bir devlet kurulurken aynı zamanda bir toplumun, bir devletin, bir ülkenin yaralarını sarabilmesi için en önemli araç sanattır Atatürk'e göre. Ki bu sebeple savaşın hemen sonrasında kültür sanat alanındaki çalışmalar için öncülük etmiştir. Bu çalışmalarının ilerleyebilmesi, yükselebilmesi için varını yoğunu harcamıştır Atatürk. Atatürk sadece kültür sanatla daha ileriye, daha ileri medeniyetler seviyesine ulaşılabileceğini söylemiştir ki bunu da birçok sözünde bahsetmiştir. Bunlardan bir tanesini paylaşmak istiyorum.
Bir millet ki resim yapmaz, heykel yapmaz, bilimin gerektirdiği şeyleri yapmaz. İtiraf etmeli ki o milletin ilerleme yolunda yeri yoktur. Oysa ki bizim ulusumuz gerçek nitelikleriyle uygarlığa erişmeye layıktır. Uygarlığa erişecektir ve ilerleyecektir.
Gibi sözlerle sürekli olarak kültür ve sanatın bir toplumun gelişmesinde nedenle önemli olduğunun altını çizmiştir Atatürk. Sadece kültür ve sanata değer vermekle kalmadı aslında Atatürk'ün bu yolculuğu. Bunu aynı zamanda halka taşıyan, ileten, gösteren sanatçılara da, yaratıcılara da çok büyük saygı duydu Atatürk. Öyle ki
temsil sonrasında elini öpmek isteyen tiyatro sanatçılarına vefa duygularıyla söylediği "Sanatkar el öpmez, sanatkarın eli öpülür" sözleri Atatürk'ün sanatçılara verdiği değerin önemli bir kanıtı olmuştur.
Tabii ki bu kadar kısa süre içerisinde Atatürk'ün sanata verdiği değeri anlatmak mümkün değil. Bir video içine sığdırmak mümkün değil. Fakat ben biraz daha farklı sanat dallarıyla Atatürk'ün ilişkisine değinmek istiyorum. Müzik aslında Atatürk'ün bu geniş sanat yelpazesi içinde onun için en özel olan daldı.
Müziğin aslında bir toplumun inkılaplarını benimseyebilmesi, bir toplumun yenilenmesi, yeniliğe açık olabilmesi için müziğin rolünü hiçbir zaman yadsımamış Atatürk. Ve 1925 yılında Atatürk İzmir'deki İzmir Kız Yüksekokulu'nu ziyarete gittiği zaman öğrencilerden biri Atatürk'e hayatla müzik arasında, musiki arasındaki ilişkiyi sormuş. Ve Atatürk de müziğin hayatın neşesi, ruhu, sevinci, bazen mutsuzluğu, umutsuzluğu veya umudu gibi birçok duygunun bir arada bulunduğu bir sanat dalı olarak ifade etmiş. Buradan da aslında müziğin onun için önemini bir kez daha anlayabiliyoruz. Alman biyografi yazarı Emil Ludwig 1930'lu yıllarda Türkiye'ye gelerek Ankara'da Atatürk'le beraber bir röportaj yapmış ve röportaj içerisinde Türk müziğinin doğuya ait olduğunu ve batılı kulaklarca anlaşılamadığını, anlaşılamayacağını söylemiş Atatürk'e. Bu şekilde bir eleştiri yapmış. Bunun üzerine Atatürk de çok akıllıca bir cevap vererek asıl anlaşılamayacak olan şeylerin Bizans'tan kalma şeyler olduğunu, bizim gerçek müziğimiz Anadolu halkından işitilebilir diyerek Alman yazara ters köşe yapmıştır Atatürk. Tabii ki birçok talimat vermiştir Atatürk müziğin halkın içine karışmasına ve daha da yaygınlaşması adına. Bu yüzden 1924 yılında Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası kurulmuştur. Daha sonrasında birçok genci Avrupa'ya müzik eğitimi almaya göndermiştir Atatürk ve bunu da çağdaşlaşma adına önemli bir adım olarak nitelemiştir. Ve Avrupa'ya eğitim için yollanan gençlerin ülkeye geri dönmesiyle Ankara'da Musiki Muallim Mektebi adı altında bir okul kurdurmuştur Atatürk. Tabii ki sadece müzikle değil Atatürk'ün sanatla olan ilişkisi, diğer sanat dallarına da önemli ölçüde eğilmiştir Atatürk. Bunlardan ikincisi bana biraz ilginç gelen operadan bahsetmek istiyorum. Çünkü opera bizim kültürümüzde alışkın olduğumuz bir şey değil. Bunun üzerine Atatürk, Senfoni Orkestrası'nın kurulmasından sonra tamamen öz kaynaklara dayalı bir opera kurulmasını da istemişti. Ve bunun üzerine Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın şefliğine getirilen Ahmet Adnan Saygun, Atatürk'ün teşvikleriyle Özsoy ve Taş Bebek adlı ilk Türk operalarını bestelemiştir. Ve bale sanatını benimseyen ilk Müslüman ülke olma özelliğini de taşımaktadır Türkiye. Ve tabii ki operadan bahsetmişken tiyatrodan bahsetmemek olmaz. Tiyatro birçok alana göre, birçok sanat dalına göre daha canlı ve toplum hayatının da canlı örneklerinden biridir. Anadolu'da halk tiyatrosu, geleneksel Türk tiyatrosu adı verilen kukla oyunları, Karagöz Hacivat oyunları, gölge oyunları gibi birçok farklı çalışmalar olmuştur. Bu geleneksel Türk tiyatrosunun doğuşu, ortaya çıkışı, yaygınlaşması Osmanlı döneminde başlamıştır aslında. Fakat sonrasında kadınların sahneye çıkmasının yasaklanmasıyla gerileme süreci başlamıştır bu sanat etkinliklerinde. Sonrasında da bir gelişme kaydedilememiştir aslında tiyatro adına. Atatürk'ün döneminde tiyatro iki ana daldan beslenmiştir. Bunlardan biri Muhsin Ertuğrul'un yönlendirdiği Darülbedayi, yani şehir tiyatroları ve diğeri ise Devlet Konservatuarı'ydı. 1927 yılında kabul edilen yasayla opera temsilleri, müzik konserleri ve tiyatro oyunlarından vergi alınmamasına karar verilmiştir. Bu da aslında bu sanat dallarının gelişmesinde çok önemli bir yere sahiptir.
Tabii sonrasında 1930'lu yıllarda Darülbedayi sanatçıları İstanbul'dan Ankara'ya Türk Ocağı Tiyatrosu adını verdikleri tiyatroyu açmak üzere Ankara'ya gelmişlerdir. Burada Fransız, İngiliz ve yerli yazarların oyunlarını sergilemişlerdir. Atatürk bu oyunlardan çok etkilenmiş ve oyunun sonrasında Çankaya Köşkü'nde oyundaki o görevli oyuncuları, ekibi ve Muhsin Ertuğrul'u ağırlamıştır. Bu toplantıda Atatürk bir söz söylemiştir ve bu benim de çok sevdiğim bir sözdür. Bunu da aktarmak istiyorum.
Efendiler, hepiniz milletvekili olabilirsiniz. Bakan olabilirsiniz. Hatta cumhurbaşkanı olabilirsiniz. Fakat sanatçı olamazsınız, demiştir.
Ve tiyatronun Atatürk için önemini Afet İnan'ın bir yazısında okudum birkaç gün önce. Bu yazıyı da okumak isteyenler için bırakırım aşağıya. Burada Atatürk tiyatronun bir devletin hasta yanlarını, eksik yanlarını, toplumun içinde bulunduğu durumları, çıkmazları anlayabilmek için önemli bir araç olduğunu söylemiştir aslında. Bu şekilde toplumların hatalarını görebileceğinden bahsetmiştir. Tabii ki araştırırken Atatürk'ün birçok sanat dalıyla olan ilişkisini buldum ve ben de bu kadarını beklemiyordum. Fakat bütün olan bu sanat dallarını bu videoya sığdırmam mümkün değil. O yüzden son olarak Atatürk'ün sinemayla olan ilişkisini anlatmak istiyorum. Çünkü sinemanın yeni yeni ortaya çıktığı dönemlerde bundan bahsetmek, bunu gündeme taşımak bence çok önemli bir davranış. O yüzden sinemadan da biraz bahsetmek istiyorum. 20. yüzyılın başları gibi yeni yeni dünyada yaygınlaşmaya başlanmış ve insanlar için çok farklı bir keşif haline gelmiş. Basit bir ayna önünde bile kendilerini gördükleri zaman şaşkınlığa düşen insanlar bir perde üzerinde farklı insanları görmüşler, filmleri görmüşler ve bunun şaşkınlığını da yaşamışlar. Tabii ki Atatürk de bu konuda öngörülü davranmış
Sinema dünyanın en uzak köşelerinde oturan insanların birbirlerini sevmesini, tanımalarını temin edecektir. Sinema insanlar arasındaki görüş, düşünüş farklarını silecek, insanlık idealinin gerçekleşmesine en büyük yardımı yapacaktır. Sinemaya layık olduğu önemi vermeliyiz.
diyerek öngörülü bir davranışla sinemanın öneminden bahsetmiş Atatürk ve bunu da desteklemek adına çok çalışmalarda bulunmuş Atatürk. Öyle ki ilk Kurtuluş Savaşı sırasında ilk yapılan eserlerden biri belgesel film kategorisinde sayılabilecek İstiklal İzmir Zaferi adlı bir film hazırlanmıştır. Anadolu'daki bağımsızlık mücadelesi de sinema yoluyla anlatılmaya çalışılmıştır aslında bu dönemde. Sonrasında 1923 yılında Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek isimli romanı, sonrasında Reşat Nuri Güntekin'in Bir Gece Rüyası adlı oyunundan uyarlanan Ankara Postası adlı eserleri sinema filmi olarak çekilmiştir. Bunu Düşman Denize Dökülüyor isimli belgesel takip etmiştir. Atatürk bütün bu sanat dallarının gelişmesinde, ülkeye taşınması için açtığı yollar hiç kuşkusuz günümüze kadar gelmiştir. Ortadaki tüm engelleri kaldırarak Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren Atatürk çalışmalarda bulunmuş ve sanattan ve sanatçıdan mahrum olan bir ülkenin hiçbir şekilde bağımsız olabilmesinin mümkün olmadığını düşünmüştür.
Ve bunun doğrultusunda da tüm sanat dallarının gelişebilmesi için, ülkeye gelebilmesi için çalışmalarda bulunmuştur. Ben bu şekilde anmak istedim Atatürk'ü. Sanatla, sanatçıya verdiği değerle anmak istedim bugün. Yanlış bir şey söylediysem, eksik, hatalı bir bilgi verdiysem şimdiden özür dilerim. İzlediğiniz için teşekkürler.